Üçgen eşitsizliği. Arkadaşlar bir ABC üçgeni verilsin. A açısının karşısındaki kenar A, B açısının karşısındaki B, C açısının karşısındaki kenar C olmak üzere. 1. A kenarının uzunluğu gençler diğer iki kenarın toplamlarıyla farklarının mutlak değer arasındadır. Yani A, B artı C ile mutlak değer B eksi C arasındadır. Ya da B uzunluğu A artı C ile A eksi C'nin mutlak değeri arasındadır. Ya da C uzunluğu A artı B ile A eksi B'nin mutlak değeri arasındadır. Üçgende bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın farkından büyük, toplamdan küçük olmak zorundadır arkadaşlar. Bu çok önemli bir özellik. Peki üçgen eşitsizliğini sağlamayan bir üçgen kesinlikle ve katiyetle çizilemez. 2. Bir ABC üçgeninde büyük açı karşısında büyük kenar vardır. Bir KLM üçgeninde de geçerli bu gençler. Bütün üçgenlerde geçerlidir. Yani illa ABC üçgen olarak ezber yapmayalım. Yani mantık şudur. Büyük açı karşısı büyük kenar. Parolanız bu. Üçgende 90 derece ve üzeri derece varsa karşıdaki kenar en uzun kenardır arkadaşlar. Hocam bir uygula yapalım dediğinizi duyar gibi bir arkadaşlar. Hemen çözelim, çizelim şurada. Gençler muntazam çizmeye çalışıyorum. Fark ettiniz siz onu zaten. Bunlar 90 derece. Bu arkadaşımız bu arkadaşımıza eşit. Bu 90 derece. Bu da 90 dereceymiş gençler. D1 doğrusu, D2 doğrusu. İsim vermişler buraya. Hemen yazalım şuraya. A, B, C, D ve E. Verilere göre gençler, verilere göre en uzun kenarı bulalım. Arkadaşlar bakın hemen renkli kalemi alıyorum. Diyorum ki ben arkadaş şu birinci üçgende A üçgeninde diyelim. A üçgeninde gençler. Bakın B en büyüktür. Çünkü 90 derecenin karşısındaki kenar en büyük. BA. Peki ikinci üçgene göre dikkat ederseniz taban açılar eşit. O zaman B eşittir C'dir. O zaman B ile C eşit olduğu için C de A'dan büyük. Gelelim şimdi burada dikkat edecek olursanız yine ne var arkadaşlar burada? D ile C arasındaki diyalog. C daha büyüktür D'den. Ve D de, şunlara virgül koyalım. D de büyüktür E'den. Bakın burada en uzun kenar B ile bir kere, çünkü B ile C eşit olacağı için gençler ne diyelim? Şuraya siyah kalemle yaz Nevzat. En uzun kenar B eşittir C olur. Çünkü 90 derecenin karşısındaki kenar, hatta 90'dan büyük bir derece ise gençler en büyük kenar olarak adlandırmıştık yukarıdaki kazanımda. Bir uygulada şu boşluğa yapalım gençler. Boşluğumuz var zaten. Yeteri kadar 1 birim, 2 birim ve 3 birim. Hatta 4 birim de varmış gençler. Özür dilerim, onu da yazalım. 4 birim uzunluğundaki telleri olan Arzu. Çevresi, renkli kalemle yaz Nevzat bunu. Çevresi 9 santim olan üçgenler oluşturacaktır. Üçgenler oluşturmak istiyor. Buna göre en çok kaç farklı üçgen oluşturabilir? Bakın sorunun orijinalini aynen yazdım gençler ki kalıcı olsun ve de ne demek istediğini anlayın diye. Bakın bir kere hemen üçgenimizi çizelim şuraya. Bir üçgen var burada. Kenar uzunlukları A, B, C. Ne demiştik? A kenarı, örneğin A kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının da büyük olmak zorunda, hatta mutlak değerinden. Bunu zaten yazmıştık arkadaşlar. O zaman diyorum ki ben ne olabilir diye bakıyorum şimdi. 2, 3, 4 üçgen olabilir. Bakın toplamları 9 oluyor. 4, 7, 9 ve çıkarttığınız zaman da bir diğerinden küçük oluyor. 3, 3, 3 olabilir arkadaşlar. Eşkenar üçgen yapabilirsiniz. 3, 6, 9. Başka bir de 4, 4, 1 yapabilirsiniz gençler. 4, 4, 1. Niye? 4, 8, 9 oluyor. Ve ikizkenar üçgen olmuş. Hatta bunu da şöyle çizebilirsiniz. Çizip de gösterelim daha böyle kalıcı olsun. Bakın 4, 4, 1 şöyle bir üçgen. Telleri birleştirdi. 2, 3 teli birleştirdi. Bakın diyelim ki burası 1 birim, burası 4 birim, 4 birim olabilir bu da. Demek ki kaç tane üçgen çizebilir gençler? Renkli kalemi al Nevzat. 3 farklı üçgen çizer.
Yukarıdaki verilere göre BC kenarının uzunluğu kaç tam sayı değeri alabilir diyor arkadaşlar. Bakın BC'ye x dediğiniz zaman zaten bütün kenar uzunlukları verilmiş, yazılmış orada. Ne demiştim üçgen eşitsizliğinde? X değerimiz diğer iki kenarın toplamıyla arkadaşlar fark arasında olmak zorundaydı. Hangi değerler alabilir bunlar? O zaman diyorum ki küme içinde yazalım. 2 alabilir. 3, 4, 5, nokta nokta artı 10. Tek tek yazmayalım gençler. Bazen çok uzun olabilir. O yüzden neydi? Terim sayısı. Terim sayısının formülü. Terim sayısı. Renkli kaleme al Nevzat. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Bunu hani yazıyorum aslında biliyorsunuz ama artı 1. Yani son terimimiz 10. 10 eksi 2 bölü artı birer birer gidiyor, artı 1'den 8. 9 değer alabilir arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre en uzun kenarı bulalım diyor arkadaşlar. Bakın birer dik üçgen olması bizim için çok büyük avantaj. Bakın burada şuraya A kenarı diyelim. Buraya B kenarı diyelim. Burada C kenarı diyelim. Şimdi ne demiştik hatırlarsanız uyarımızda veya kazanımımızda arkadaşlar 90 derecenin karşısındaki kenar, renkli kalemi al Nevzat, en uzun kenardır. Neden gençler? Çünkü büyük açı karşısında bunları yazdım. Büyük açı karşısında büyük kenar olacaktır. Büyük kenar vardır. O zaman yazıyorum. Diyorum ki birinci üçgene göre, yani A, B, C üçgenine göre arkadaşlar C büyüktür B. Peki aşağıdaki üçgene gelin. BDC üçgenine göre değil mi? B büyüktür A. Bu ikisinden en uzun kenarı ne olduğunu görüyorum. C, B, A'dan. Renkli kalemi al Nevzat tekrar. En uzun kenar C'dir. Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç derecedir diyor arkadaşlar. Bakın hatırlayın, ikizkenar bir üçgende taban açıları dar açıdır arkadaşlar. Yani burayla burası birbirine eşitse yazıyorum, yine kazanım yazıyorum. Diyorum ki ikizkenar bir üçgende gençler taban açıları Neymiş? Dar açıdır. Dar açıdır. O zaman arkadaşlar bunlar dar açı olduğuna göre bu dar. Demek ki bu da dar. Buraya ne kalıyor gençler? Geniş açı. Demek ki burası geniş açı. Bu bize şu kolaylık sağlar arkadaşlar. Demek ki x artı 2x kesinlikle 90 dereceden küçük olmak zorunda ki diğer üçüncü kalan açıya geniş açı kalsın. Yani 3x küçüktür 90 olacak gençler. Buradan x küçüktür 30 derece olacak. En büyük tam sayı değerini soruyor. O zaman siyah kalemi al Nevzat. En büyük tam sayı değeri. Bakın bunları ısrarla güzel güzel yazıyorum ki kalıcı olsun gençler. X eşittir 29 derece olur. Olduğuna göre BC'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar BC'ye A diyelim bakın. Bizim için önemli olan, bakın burada bir veri verilmiş. Diyor ki ABC açısı, yani şu açımız daha büyükmüş değil mi? Şuraya 61 diyelim bakın. Yani kolay olsun diye. BAC'ye 60 diyelim. Daha büyük. Onun ise en küçüğü de ACB diyor. Oraya da 59 diyelim. Ne fark eder ki? O zaman bize ne kolaylık sağladı burası? Diyorum ki ben o zaman 61'in karşısındaki 18 daha büyük olmalı. 60'ın karşısındaki A'dan o da büyük olmalı. 59'un karşısındaki 12'den gençler. Burada BC'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamını soruyor. Neler alabilecek orayı yazalım şöyle. 13 alabilir, 14 alabilir, 15, 16 ve 17 olur. 18 olmaz. Bu durumda ne diyorum? Hemen şuraya afilli bir toplam. Toplam 13 artı 14 artı 15 artı 16 artı 17 eşittir 75 olarak bulursunuz arkadaşlar.